Emre, karbon emisyon <laughs> dedik, enerji verimliliği dedik, sürdürülebilirlik dedik. Türkiye bu saydıklarımda nerede? Yani saydıklarım değil de işte bu şeylerde.
Abi aslında ülkeler daha önceden bahsettiğim gibi ne olmuştu? 97'de Kyoto'da bir araya gelmişlerdi. Anlaştılar, anlaşamadılar falan filan bir şeyler oldu ama bayağı ses getirdi. Oradan bir şekilde farkındalık yaratıldı. 2015'te Paris Anlaşması imzaladı dedik. 192 ülke imzaladı. Türkiye'de Paris Anlaşması'nı daha sonra imzaladı. Biz 2053 yılında karbon sıfır olmak üzere resmi bir şekilde beyanat verdik. Yani bizi bağlıyor bu.
Ne zaman dedin?
2053.
2053'te karbonumuz sıfır olacak.
Evet, Türkiye olarak, ülke olarak hedefimiz o ve bu direkt resmi olarak bizi bağlıyor dediğim gibi. Bu söz legal olarak verildi.
Bir şey kalmadı. 27 sene.
Yani biz inşallah ömrümüz olsa o günleri göreceğiz. 2050 genel hedefti. Bu arada 5 senede bir bu üye ülkeler toplanıyor farklı yerde. Şimdi 2025'te yine toplanacaklar. Ve şu anda hedefin neresinde olduklarını, gidişatın nasıl olduğunu bakıyorlar. Eğer iyimser bir senaryo varsa hedefi geri çekiyorlar her ülke. Yani 2000 gibi.
2053 değil de 2047'de olabilir.
Aynen. Her ülke şey yapıyor. Türkiye'nin ve diğer ülkelerin şeyini de grafiğini de koyalım bu arada. Onlar da hangi seneler karbon zero olacak falan onu da görebiliriz. Karbon sıfır olan ülkeler var ama onlar hiç mesela Surinam gibi şey gibi hiç endüstrisi olmayan ülkeler. Öyle ülkelerde karbon zero sıfıra çok yakın olabiliyor. Ama dediğim gibi şu anda yasa olarak bağlayan ülkeler var. Daha resmileşmemiş ülkeler var. Şey güzel abi. Şimdi Paris Anlaşması'nda bir hedef verildi değil mi? 2050 sıfır. Şimdi o hedefe nasıl gidileceğiyle ilgili. Şimdi İzmir, hedef İzmir. İzmir'e bir sürü yoldan bir sürü farklı şekilde hava, kara, hatta bir sürü otoyol Google Maps'ten girince şey girer. Şimdi aynı o şekilde biz karbon zero'yu nasıl gerçekleştireceğimizin de stratejileri olması lazım değil mi? Bununla ilgili 2020 yılında Avrupa Birliği toplanıyor. Yeşil Mutabakat dediğimiz Green Deal yayınlıyor. Bu da ne biliyor musun? Ülkelerin karbon sıfır olması için gereken yaptırımlar, gereken hareketler, yaptırımlar demeyeyim de gereken stratejiler. Farklı farklı sektörlerde. Enerjide bunu yaptı, telekomünikasyonda, ulaşımda bu bilmem ne. Türkiye hemen alıyor bunu. Tamam diyor. Hemen bunu imzalıyor. Tofik'le mücadelemiz devam ediyor bu sırada.
Evet, Tofik gene kameraya çarptı.
Lakin demem o ki Yeşil Mutabakatı Türkiye benimsiyor ama şu anda hala hani biraz daha arkadan geliyoruz tabii. İlerleyen senelerde bu bizim yönetmeliklerimize, kurallarımıza, yasalarımıza daha fazla bununla ilgili maddeler gelecek ve bu yenilenebilir enerji kaynaklarının her yere, her sektörde, her şeyde bir etkisini göreceğiz kesin. Yani Green Deal'dan bahsetmezsek burada olmaz. Yeşil Mutabakat şu anda daha uygulaması yapılmayan ama imzasını attığımız işlerden bir tanesi 2020 dediğim gibi.
De imzaladık.
Yani Paris Anlaşması bu arada şeydi, gün medyadan takip edenler varsa biz zaten imzaladık da ve sözümüzü verdik de. Amerika ilk başta imzaladı. Trump sonra imzayı geri çekti. Sonra Biden tekrar girdi. Şimdi Trump tekrar geldi. Ne yapacağını bilmiyoruz. Yani böyle öyle medyatik şeyleri de var. Bakalım. Şu anda karbon emisyonu bakımından ama yani Amerika tabii çok yüksek bir paya sahip. Çin tabii hakeza öyle.
Herkes kendi nüfusuna, endüstrileşme durumuna göre bir hedef belirliyor işin uzun lafın kısası.
Aslında burada büyüyen ekonomiler karbon şeyi yüksek diyebilir miyiz? Yani çünkü Çin büyüyor. Ekonomik olarak da çok büyüyor.
Ama gelişmiş ülkelerin de öyle. Onunla ilgili hatta bir grafik de koyarız. Yani şu anda şey hani Çin öyle ama yani diğer ülkelerinde az değil sonuçta. Ama dediğin doğru. Gelişmekte olan ülkeler sonuçta o kurulumları yaparken daha fazla karbon emisyonu yapıyor.
Karbon onda para cezasını ödüyor zaten dediğin gibi.
Evet. Burada biraz şeye de iş geliyor. Çin kaç milyar insan? Hani kişi başınaki şeye de bakmak gerekiyor.
Hmm.
Kişi başına baktığımız zaman gelişmiş ülkelerin hiç de az olmadığını görüyoruz. Çünkü uçakla çok uçuyorlar sonuçta, paketleme çok kullanıyorlar sonuçta, bireyselleşme de kişi başına tüketim daha da artıyor şey yaptığın zaman. Dolayısıyla aslında yani burada böyle endüstrileşme bu işin negatif şeylerinden bir tanesi.
Peki. Sen bir şey diyeceğim mi kedik?
Ya topikimizde sürdürülebilirlikten, emisyonlardan, sevdirilebilirlikten bahsediyor gördüğünüz gibi.
Sevdirilebilir bu da.
Bu çocuk da karbon emisyonlarını tuvaletlere tuvaletlere yapıp devam ediyor.
Nah, otur oraya. Aferin sana.